Kopuk uçurtma nerede lan?
Roma seni buraya çekeceğim.
Nasıl ölmedi?
Bir kere öleceğim, beni buraya çektiler. Gelme Roma.
Oha. Hem seksen yedi hem yetmiş yedi amına kodum.
Tamam çek şimdi beni. Beni çek. Heh.
Soluna geçeyim mi ben?
Al. Altına sıçraziye al.
İyi de al.
Çek desek çekmez amına koyayım.
Soluna geçiyorum ben.
Kim basıyor incir?
Ben, ben incir yok.
Ben basacağım.
Bende de yok.
La bir ben mi basacağım burada?
Ben de incir yok. Ben tam ben.
Ben de basacağım Ahmet abi gel.
Ben de.
Tahsin ne yapıyorsun lan?
Ama hiç sağ geleyim.
Ama Hacı abi istiyorsanız diğer turda basmayalım. Bir dakika var ama.
Ya adamın on tane görev kalmış, onu bitirek bari.
Ha, altmış beş tane oldu vallahi ya.
He.
Ahmet abi oradan basamayız, gel arkaya.
Geliyorum geliyorum.
Yüksel seni çekeceğim bir iki kule tankla.
Zaten ben şöyle bir şey
Yoksa giremiyorum tam içeri kadar.
Gelmiyor bana ya.
Yok şu an basmadık onu, şey kill alıyor.
Evet, tamam.
Lan hadi yirmi dört saniye kaldı hadi.
Abi burada adam var ya. Açacak mı seni? Açmadı. Yüksel.
Son on saniye.
Yüksel gir içeri doğru.
Atladı.
Hadi artık, hadi artık.
İçeri gir Yüksel. İçeri gir.
on saniye var.
Gir içeri gir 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 gir. Ahmet abi bas.
Yetişmez oğlum o, hadi.
Yetişmez oğlum. dört saniye kaldı. Siz çok geç bastınız.
Ölmesi, ölmesini var ya.
Çok geç girdiniz amına koyayım. Şey yeni gelin gibi bekliyorsunuz.
Tantana yaratıp durdunuz siz ama.
Arkaya döndük ne var?
Dönmeyeceksin oğlum, kafadan kafadan gireceksin gideceksin.
Tabii canım kafadan girip basacaksın. Yok sağa dön. Ahmet buraya bas.
Açıyorlar açıyorlar o yüzden.
Ya açmayanın amına koyayım, bir şey olmaz. İkiye atladım. Oo.
Roma sen de hemen dön şeye. Bunda güzel verecek.
Yançer açıyorum ben o zaman.
He?
Yançer açıyorum o zaman.
O da olur fark etmez. İstersen onu yap.
Yançar daha çabuk döndürürsün.
Yo, yan çar açmak daha basit.
İşte diyorum ya, yançar, yançarı açmak diğerinden daha kolay.
Hatta farklı akont yani direkt.
Öyle yapayım. Çünkü çekiliş mekiliş muhabbeti de var ya.
Aynen, farklı akonttan aç, işini garantiye al.
Tamam şimdi toparlanmamız lazım.
At, atladım ikiye.
Neredesiniz?
Oo, iki de ma.
Kaç kişi aldınız lan?
Oo.
Alabildiniz mi Angel'ı?
Kill yok.
Sıfır.
Al kapattı
Hı, açtı.
Hadi.
şeyleri.
Hadi kapattı.
Bolları kapattı.
Sol. Sol tepe hadi. Hadi beyler. Kartı verin bana.
Bir kişi yer açın ama okçuya dönüyorum.
Altına atacağım hadi. Altına. Oo meşler var burada. Çabuk çabuk. Çabuk şunları harcamamız lazım.
Abi şöyle sol tepenin ucuna gitmeyin bak. Beni görün altına sıçan diye. W'ye oyna. Kaç kişi zaten burada?
O zaman, o zaman al buradan vuramaz.
Tamam tamam Giresun çekti. Çekiyor herhalde.
Buran nerede lan?
Bizim o şey işte mageler de yukarıda.
Tamam. Gel buradan çabuk. Çabuk Z'den oyna. Çabuk.
Geldim geldim.
Mageler düştü. <coughs> Ahmet abi de yemeğe gitti. Ölü kaldı ama.
Ahmet olma, ol- olsa güzel olacak ya. Şu an yani neredeyse tam tamız. Hayvan gibi su içiyorum ya. Günde üç litre.
Kopuk uçurtma. Hepa X I B taksana.
He?
Hepa X I B.
Bundan daha düşük A P'si oluyor. elli üç A P düşük veriyor.
Steam'ın A P'si daha fazla.
Oğlum
Bir
Allah Allah.
çitin vermiyor ama bak A P'mi düşürüyor benim.
de o, o da var üstünde de.
Olur mu oğlum? Benim çitin baba atamı düşürüyor.
Allah Allah.
Aynen benim de hatamı düşürüyor.
Ben denedim ama.
beş bin yüz altmış dokuz benim I B ile. Çitin baba beş bin seksen iki.
Oğlum nasıl beş bin yüz altmış dokuzdan sizinki?
Ne ne?
Elf, Elf Ring taktım ben. Kardeş.
He.
Ne taktı?
Elf Ring. Çık çık çık. Meşler geliyor.
Ha ondan düşün.
Meşler geliyor.
Geri gel, geri gel, geri gel. Parti başkanlığı gör, geri gel. W oyna.
Kanka hemen
Abi yok, tek mage, tek novalarına düşüyoruz ya yetmişlerde.
Girme Nova'nın altına, okçusun sen.
Gel, gel artık novaları kalmadı. Gel vur buradan.
hemen geliyorum.
Vur buradan patlat.
otuz saniye.
Vur buradan patlat.
Ben yedim Nova'yı amına.
Ben de yedim.
Priest'e yapışayım diye bir uzadım.
T'yi çeker misiniz sonra?
Çekmeyiz.
Ne demek çekmeyiz kardeş?
Maalesef öyle bir yetkimiz yok.
Onlar gitsin ya. Onlar gitsin ya.
Bak burada kesip
Gel şuradan ufaktan tek kalanları tekle. Gel.
adam adamların soluna da gidebilirsiniz.
Gel buradan tekle.
Buradan oraya gideceğiz zaten de.
Ee, soldan devam edin.
Ya solda adamlar var.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Soldan devam ettiğiniz sürece del, delersiniz hepsini.
beş altı kişiyi es geçtik ha.
Hava önüm var işte ne güzel. Çatır çatır.
Oğlum önüm var da Mage Parti'ye kafa atmanın anlamı yok.
Aha. Mortingen.
Bak bize daldılar, melek kesti onları.
Ben bir tane ka- aradan kaçırdım.
Aga siz neredesiniz ya?
Yanımızdayız.
Şunu kes kes.
Kanka kop
Malisli.
Ha, patronu kör mör.
uçurtmayı alsana. Uçurtmayı alsana.
Yarram beni kesecekti az önce.
Alıyorum kanka. Alıyorum hemen.
Mageler kör. Hmm, nereye nova attılar ama? Rastgele nova attılar az salaklar.
Kanka siz var tatlı takıyorsunuz değil mi?
Evet.
Başka yok zaten patron.
yüzde iki A P.
yüzde üç.
Dağınık oyna buraya. Toplu durma.
Oğlum tatlı nasıl üç veriyor lan?
Bendeki efsunlu.
Pres boş ver. Birliğe.
Tekle.
Arkasına bak pres kaldı. Bir tek gördün mü? R D M Dexter.
Malis attım ona. Ama Allah ölecek.
Solun mage.
Ya yürü dön.
Abi bu ne? Herkes ne iş ya iş?
Burgas, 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 Burgas.
Rengimiz yok ki.
Abi hiç eskrim meskrim bir bok kullanmıyorsunuz ha.
Presleri yok la bunların. Presleri yok.
seksen atarak adam kesilmez amına.
Bize patlayacaklar.
Ama yetmiş atarak adam kesilmez.
Kaç. Mage kesilir ya.
Abi kesilmez. Adam bir şekilde
Malisli.
Kanka şu an kimse bana çekmiyor. Bak bir tane ben çektim.
Priest'lerde ben direkt yapışıyorum da.
Gördün mü?
Tamam. Çek. Niye çekmiyorsunuz kanka?
Kanka bunların presi yok.
Şu an mesela söylememe rağmen neden bana çeken yok kanka?
Presi yok bunların. Kanka Mage'in manasını çeksen olur. La partide pres yoksa ne gerek var mana çekmeye?
İlginçsiniz ya. Oğlum adam okçu öldüremiyoruz.
Adam kaçamasın diye.
Çek. Adam okçu ölmüyor. Çekeceksin. Nedeni mi var? Parası, parayla mı bu ama?
La Mage'in ma Mage'in manasını
Para.
Ya çek kanka.
çeksen ne olacak oğlum?
Meyci demiyor lan, asası
Allah.
Mage'in manasını çekeceğine bir tane skill vur.
diyor amına koyayım. Ne polemik yaptınız?
Düşer.
Asası diyor, asası.
Vay.
Geri çık, geri çık, geri çık.
Senin abin benim lan.
<laughs>
Ya burada asas var bak tek. Yankee.
Arkasındaki Yankee düşmez. Dön şimdi Yankee'ye.
Yankee Malisli.
Yankee kilitlendi ya. Adam beni kesin diye bekliyor. Hala ölmedi. <laughs>
Ja, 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 ja.
Can, cana dalın, cana dal, cana dal. Bak arkadan geliyor. Zo'ya dal. Dön Zo'ya. Dön Kobra'ya. Girme içeri. Güzel. Dön şeye Andra.
Under, under, under.
Ender, Ender, Ender.
Çık geri. Geri çık. Geri çıkarak oku sık. M R'yi tut. Bak M R.
Za'ya bak, Za'ya bak.
O ne giymiş lan, üstünde kıyafet yok oğlum. Götünde yaprak elinde asayla çıkmış amına koyayım.
Paper vardı onların.
Bizim karşı kulenin o tarafa doğru geçmemiz lazım.
Böyle devam et.
Vaş var bak, vaş vaş vaş.
Devam et.
Vaş vaş blink attı.
Oğlum burada tepeye oynarsın.
Ja, ja.
Burada tepeye oynarsın sürekli.
Ha.
Geri kesin şimdi geri. Geri. Hmm, ne yapalım? Geri.
M yirmi.
El alma, kör. Hiçbir şey yok amına koyayım.
Oo, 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 oo.
Selamun aleyküm.
Nereye geldi? Til yavrusu gibi daha.
Beni niye çektin lan sen o gün?
Ben çekmedim seni. Roma çekti.
Yo ben çekmedim.
Kendiliğinden mi gitti?
Yere
Ya ne diyorum ne diyorum. O gün şu partiyi şeye götür.
Neye götüreyim?
Karşı kule var ya, kule bunların kulesi.
Tamam burası.
O taraf.
Oo, bizim göt klan başkanı gelmiş.
Burası ama ben buradan geçemem ki. Çok şey amına koyayım kalabalık.
Ne haber lan?
Baksana solum mage, sağım mele.
Klan başı.
Solumuz mele, gel melenin içine gel.
Meleğle uğraşamam.
Ne yapayım? A- anlam vermeye çalışıyorum.
Oo, mage geliyor, mage geliyor.
Olan bir tane.
Dal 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 dal. Yoldan geliyorlar. Doğu uçurtma. Sana kaçtım vallahi, arkalarına kaçtım. Gel bu arkalarından darlayak ama.
Burada adam darlayamazsın oğlum.
Lan, İçeriden geliyor.
Ağaçlara çarpıyorsun.
Burada adam darlayamazsın. Sürekli yaratığa vurursun, tepeye çarpar.
Gel.
Burada adam darlayamazsın.
Böyle tek gelenleri toplayacaksın işte, anladın mı?
seksenimi duvara çaktınız benim ya.
Acaba geçebilir miyim lan? Amına koyayım.
La vursanız arkanızda mage var lan. At kafaları.
Ben olmaz ben olmasam vurmayacaklar bak.
Archer var arkanızda. Archer diye biri.
Tamam kör o kör.
Güzel. Ne yapın o file mofile ya.
Beyler.
Gelenleri ayıkla buradan. Gelenleri ayıkla baba. Temiz,
Beyler randomda mı alışırsınız?
üç kişi sağda oynuyor, üç kişi solda oynuyor. Ben nereye gideceğim?
Kuklada mı alışırsınız? Nerede alışıyorsanız alışın. Mana çekme, M yirmi, eskrim. Bunları öğrenin abi.
beş beş.
Öyle Adam etrafında adamın adamın peşinden koştum.
Kanka bana söylüyorum.
yetmiş attım. Böyle bir oyun şekli yok.
Gerçekten ölmeyecek bu adam.
Yani böyle okçu oynanmaz.
Berat'ı al.
Anca gider.
Resim manasını çektim.
Round'a farm atarız.
Ferdi'yi alın.
Şunun manasını çekin.
Pres dolu.
Çık çık mele geldi. Çık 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 çık. Bırak koş sadece. Bırak sadece koş. Bırak sadece koş. İlksem terse koş sen. Mage'ye seni aldırırız.
O...
Yediler bile.
Cümlem bitmeden öldü amına koyayım.
Bizim İlksem bizden hızlı düşüyor amına, ben anlamadım.
Gene Batı piri yapmıştır burada bakayım.
<laughs> Yok
ha yiğitmişsin amına koyayım. <laughs> Yürü şuradan.
Ben beni çekmedi buraya
Umut. Mercedes diye biri yazdı. Umut deyin cevap vermedim lan.
Bak görüyor musun? Tohumdaki adamı kesiyorum. Okçu böyle oynuyor.
User joined your channel.
Yürü.
Siktir yarra.
Aleykümselam. Ahmet de bana özendi öldü.
sekseni vurdum da <laughs> köre atamadım göte.
Ben sanmıştır kanka.
Patron.
Parti. Kim gelecekti lan? Relok attıydı.
Şey gelecek. Ee,
Altına sıçan Z'yi alır mısın kanka?
Ben geleceğim.
Bot, Batı gelecek. Batı artık okçu gelsin.
Hmm.
O adam kendi isteğiyle mi öldü lan? Gel.
Yok lan eskirme attım.
Beni
Ya var ya.
Ha, yok.
çekeceksin mi?
İsim geçmedi. Ondan dedim.
Geçti T geldi.
Allah Allah.
seni çekmeyeceğim.
Ya var ya. Bir kendi adam alabilir zannediyor orada.
Hayır hayır isim geçmedi. Aşağıya okudum da.
Oğlum T işte. P X X R O adam bilmem ne yazıyor.
Hay amına koyayım görmedim ya. Oğlum bir şey mi içtiniz lan?
Teşkilat mısınız lan siz?
Kes lan lan başı.
Niye amına koyayım mevzuları uzatıyorsunuz?
Kuma...
İsim görmedim dedim sadece.
Gözünün önüne bak.
Oğlum al partiye gözüksün.
Sikine bakma o zaman. Tea Parti'desin zaten.
Lan öyle değil lan.
He tamam anladım kanki.
Şeyi partiye alacak.
Tamam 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 yorma kendini. Manasını çektim.
Oğlum Ahmet'in köşeli amına koyayım. Ne laf anlatıyorsun?
I C D.
Çektim manasını.
Kör. seksen. Vurun lan.
Ben cugaramı yakıyorum, siz bana kill alın.
Amcık. Amını sikeyim senin mage gelir. Çek lan. Mage.
Bak. Ha T P M içmiş tamam. Asas sandım lan.
Nasıl bir link attı lan?
Eskrim at ona, eskrim at ona, eskrim at ona.
Eskirma yok. Attım biraz önce.
Ya olan atsın amına koyayım. Biz lafı ortaya atıyoruz.
Yeni gel.
Bize geliyorlar bak bak. Mele geliyor. Mele geliyor. Geri çık.
Onu almadan çıkar mıyım amına koyayım?
Aynen en güzel oynayacağımız yer burası. Güzel.
Des çek.
Evet.
Koko'yu çek, Koko'yu indir.
Sen kendine bir hile var lan.
Bizi bırak kendini kurtar amına
Salih kaç.
Kendini bırak.
koyayım.
Ama Salih diyorum. Tahsin kaç.
Kendine at bari ya.
Ee kendine
Ahmet kaç. Ahmet kaç.
Kanka hemen süper lazım. Mayıs atıyorlar.
Ahmet bırak kaç. Ahmet bırak kaç. Bak ha.
kendine bir on K at.
Kaçıyorum. Kilitlendim. Oo lan o gün, o gün adamsın ya.
Mage terste zaten ya. Beyler Mage'nin tersine kaçın baskın yiyince.
Bak Meş Parti.
Hayatında ilk defa doğru bir iş yaptı.
Ondan Meş Parti gitme.
Birliğine manasını aldım. Vurun ya.
Bak şurada fıstık fıstık iş var. Free, free ne be ya?
Filistinli.
Gidiyorsun M G Parti'ye kapı atıyorsun amına koyayım.
Önce piriyi düşürürsen piriyi nefe alırsın.
Mana çek.
Fres gitti ya. Fres pat Fres patladı amına koyayım.
İkinciyi de aldık. Tepeye vurdu. Çektim mayın suyunu.
Al Batu'yu.
Neyinin mayasını mı?
Mayıs suyunun ben de değişik bir şey anladım amına koyayım.
Amına
<laughs>
Çektim mayısını diyor.
siktiğim.
Ben de Mayasıl diye anladım.
<laughs>
<laughs>
Mayasıl biliyor musunuz mu?
Evet biliyoruz. Umut da var aynısından. Çektim.
Ahmet'in Ahmet'in ağzında var.
Götüne girsin benim ağzımdaki.
Bak asas getiriyorum. Asas getiriyorum.
Kör o.
Ya. Asası getirmiyor. Asas seni sikecek de kurtuldun.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim burayı iki tane kuruya çekti amına koyayım.
Şunu alalım kanka. Beraber.
Asas'ın elini aldım bak. Ayarsız görüyor musun? Tekliyordu beni. Tık elini aldım. Yarrak gibi dikildi kaldı.
Şunu Anuska'ya bir tane ekskırma atın.
Bir loop aldım. Bir Allah'ın kulu loop almıyor.
Sorma ha, işte falan yutmaz amına.
Yok yok oğlum yok ya.
<laughs>
Vallahi yok amına koyayım.
Sorma, söyleyemem, sorma.
Bak harbiden klanın böyle var ya. Klanın böyle sidik zoruyla sike sike kanırta kanırta bir hizaya çekilmesi lazım amına koyayım. Eskrim söylersen amına koyayım. Loop zaten yok. Allah'a emanet.
Nuze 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 mov.
Aman pis yakalandım, pis yakalandım.
Geç çek.
Arka körlü. Dağılın çiz yavrusu gibi.
Dağılın da atak da yapın şu birliğe.
Çek kanka çek.
Aynen dağla dağla. Sen seni oynatacağım biraz daha geri. Alacağım şimdi partiyi komple.
Viguar çıkarsana sen.
Partiyi komple al. Bas içimize şeyi basak. Encir'e basak.
Çek altına sıçan dört dört.
Oo.
dört dört altına sıçan dört dört.
Ne çarptı adamı amına koyayım.
Loda kim getirdi bizi? Hayvan çektim manasını.
T P T P. T P T P.
Hayvan T P mi lan? Onun magisini çekmen bir şey ifade etmez.
O da düşsün.
Hobbs kör.
Kime vuruyorsunuz lan? Ha.
Hop hop. Nuze.
Papa Flex.
Ay D K'na sokayım senin ya.
Sky Danger'dayım.
Priest'in manasını çektim.
Amına asasını sikeyim.
Priest'i yedim. Priest'i yedim. Ben öleceğim, çekersin. İncir attı herifler bir daha amına koyayım. Oğlum.
Ya bizi buraya kim getirdi?
Amına kodumun yerinden düz gitsene, slotun içine niye çekiyorsun milleti?
Bulo çekerden başka bir şey keser.
Sotu çek de adam içine çekeyim o zaman. Aa, ayıp
Gel
Oğlum buradan düz
ediyorsun.
buraya gel.
koşamıyor musun sen o gün?
Anuşka, Anuşka, Anuşka.
Ayıp ediyorsun amına koyayım al. Ben kaçarım. Sen nasıl kaçacaksın?
Amına koyarım senin oynayacağın oyunun akşam akşam.
<laughs> Al abi.
Taşak geçiyor bir de. Siktir git babanla taşak geç.
Sotu içeri çekeyim.
Ya.